Sevgili anne babalar, videoda gördüğümüz çocuğumuzun acil bir durumu vardı. Nefes alıp vermesi kesik kesik, hızlı hızlı, dili kupkuru, gözleri kupkuru, iletişime kendini kapatmış, çocuğumuz şoka giriyor. İçeriye hasta girer girmez odanın içerisine acaba babası alkol mü aldı diye düşündüren bir koku yayıldı. Aseton kokusu, bu şeker hastalığında diyabetik ketoasidoz dediğimiz şeker komasına özgü bir kokudur. Çocuğumuzun hemen kan şekerine baktık ve 650 olduğunu gördük. Öyküsünü aldığımızda çocuğumuzun çok fazla su içtiğini ve çok fazla işediğini söyledi. 2 gündür de az az da ishali başlamış. Bazen bu kadar önemli olduğu halde bir durum gözden kaçabilir. Burada anne babalara oldukça önemli bir görev düşüyor. Çocuğumuzun normal halini bilmemiz ve normal halinin dışına çıktığında hemen tanımamız gerekir. Nefes alıp vermesi hızlandı ve uzun sürüyorsa, çocuğumuzun ateşi yüksek ve düşmüyorsa, çocuğumuzun bilinci, sizinle olan iletişiminde bir değişiklik varsa bu durumlar çok acildir. Hemen hekime başvurmanız, acile gitmeniz gerekir. Eğer çocuğumuz çok su içiyorsa, çok fazla idrara çıkıyorsa, yemek yediği halde kilo almıyorsa lütfen hekiminize başvurun. İdrar tahlilleri, kan tahlilleri yapılsın ve şekerle ilgili bir durumu var mı gözden geçirilsin.